Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen. Allahumma ya muqallibel kulubana thabbit kulubana ala dinik. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bugünün yani bu gecenin ehemmiyetine binaen Kadir Gecesi olması hasebi ile programımızı geceye aldık. Çünkü teravihlerdir. Teravihlerden sonra tesbih namazı ancak bitirdik. Biraz 10-15 dakika gecikmeli girdik ama hakkınızı helal edin. Bu gecenin ehemmiyetine binaen inşallah Teala bu gece Kadir Gecesi'ni işleyeceğiz. Kadir Gecesi malumunuz Kur'an-ı Kerim'de de yani 1000 aydan daha hayırlı olduğu belirtilen ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ekseriyetle Ramazan'ın son 10 günün gecelerinde yani arayınız buyurduğu Kur'an'ın da Allahu Teala Celle Celaluhu tarafından Hz. Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aracılığı ile yaşadığı gecedir. Tabi bu Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr, yani 1000 ay. 1000 ay ki bu da büyük bir lütuftur değerli Müslümanlar. Yani Kadir Gecesi 10 gününde denilse de ki bizim Türkiye'de tek gecedir, 27. gece. Ama her ne kadar bırakın tek geceyi, bırakın son 10 gece, son 10 günün tek gecelerinde aramayı, yani her ne kadar böyle denilse de yani hangi gecede olduğu gizlidir. Kesin olarak kimse bilmiyor. Ama gizlenmesinin sebebi Müslümanların rehavete kapılmamaları ve müminlerin her geceyi elhamdülillah Kadir Gecesi bilip yani her gece çokça ibadet etmeleri içindir. Çünkü bir insan yani Ramazan aylarında teravih yani yatsı namazını kıldıktan sonra peşinden teravih namazı kılarsa elhamdülillah o geceyi ihya etmiş olur. Hatta sabah namazı ile yatsı namazını Cemaatle kılmak. Kur'an-ı Kerim'de Kadir adında başlı başına bir sure var. 5 ayet olarak. Bismillahirrahmanirrahim fi leyletil kadr. Yani şüphesiz biz o Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Allahu Teala Kur'an'ı Leyletul Kadr gecesinde indirdik diyor. Ve ma edrake ma Leyletul Kadr. Yani Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kimedir hitap? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'adır. Yani ya Muhammed sen de nereden bilebilirsin ki? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Melekler ve ruh yani Cebrail aleyhisselam ile sayısız melekler gökten o gecede Rablerinin izni ile iner iner. Yani her tür iş için iner de iner. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Yani o gece, yani tabi biz bu gece kabul ettiğimiz için bu gece tam yarının ağarmasına kadar, yani Allahu Teala güneş şafak sökünceye kadar bir esenlik vardır diyor. Şimdi değerli Müslümanlar, yani Kadir Gecesi'nin alametlerinde zaten o gecenin mutlaka yani ortamın yumuşak olduğunu, şiddetli karın olmadığı, kışın çok şiddetli yağmurun olmadığını, yani çok farklı farklı alametleri vardır. İnşallah bunlara yavaş yavaş hepsine değineceğiz. Çünkü Kadir Gecesi ile alakalı Duhan Suresi'nin 3. ayeti kerimesinde de Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Allahu Teala bu ayette de biz Kur'an'ı mübarek yani kutlu bir gecede indirdik. Yani bu gecenin de Leyletul Kadr gecesine işaret ettiğini alimlerimiz beyan ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Kadir Gecesi bu ayette kutlu mübarek bir gece olarak tanımlanmıştır. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'e sormuş. Demiş ki ey Allah'ın Resulü, şayet Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam, yani o gecede nasıl dua edeyim diye Resulullah aleyhissalatü vesselam'a sormuş. Efendimiz de ya Ayşe, o geceyi idrak edebilirsen Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni diye dua et.
Tirmizi'nin davaat babının, İbn-i Mace'nin dua babının 5. hadisinde bu rivayet ediliyor. Diyor ki Efendimiz buyuruyor ki diyor de ki Allah'ım sen çok af edicisin. Af etmeyi seversin. Beni de bağışla, af et diye dua et diyor Hazreti Ayşe annemize Peygamber aleyhissalatü vesselam yani bu şekilde tembih ediyor. Tabi bu gecede ibadet yani içerisinde Kadir Gecesi olmayan 1000 ayda yapılan ibadetten daha hayırlı olduğu için bu geceye ısrarla Leyletul Kadri hayru min elfi şehr, yani bu Leyletul Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlı olmasının sebebi budur. Yani 80, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önceki ümmetlerin ömrü gösterildi. Tabi İsra ve Mi'raç hadisesinde önceki ümmetlerin ömürleri gösterildi. Çünkü önceki ümmetlerde malumunuz Hazreti Nuh aleyhisselam 950 sene sadece tebliğ dönemidir. Yani Hazreti Nuh aleyhisselam 950 sene sadece peygamberlik görevi devam etmiş. 950 sene. Kaç sene yaşamış? 1450 sene ömür yaşamış. Müsaadenizle. Bismillah. 950 sene sadece peygamberlik dönemi. Ve önceki ümmetlerin ömürleri yani artık 100-200 değil, 300-500, yani ömür çok uzunmuş. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ümmetinin ömürlerinin eski ümmetlerinin bir olunca bu sefer Allahu Teala'ya dua ediyor ve Allahu Teala bir öncelik olsun diye bu Leyletul Kadr'ımızı bize emrediyor ki eğer yani biz Leyletul Kadri yani Kadir Gecesi'ni biz gerçekten ihya etmiş olursak yani Allahu Teala Celle Celaluhu 83 sene gibi bir ömre tekabül ediyor ki o da yani büyük bir nimet, büyük bir fazilettir. Yani ümmetinin ömürlerini kısa gördüğü için ki yani farkında olması lazım. Yani 5 vakit namazını Ramazan'da cemaatle ihya ederse, teravih namazlarını kılarsa bu geceyi ihya etmiş sayılır değerli Müslümanlar. Onun için fazileti hususunda Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatla geçiren kimsenin kul hakları hariç geçmiş bütün günahları affedilir diyor. Sahih hadisinde bunu Efendimiz bize buyuruyor. Yani demek ki kul hakları hariç o gecede bütün o ayda, yani daha doğrusu Leyletul Kadir gecesinde affedilir. Tabi Kadir gecesinde neler yapmamız gerekiyor değerli Müslümanlar? Şimdi madem Kadir gecesindeyiz, yani bu gece gayretsiz Müslümanlar varsa biz onlara gayretsiz diyoruz. Yani onlar ne yapacaklar? Bol bol kaza namazlarını kılacaklar. Ve çokça Kur'an-ı Kerim okuyacaklar. Yani kaza namazı kılmamız lazım. Dua etmemiz lazım. Kerim okumamız lazım. Yani çünkü İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki kim Kur'an bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı yazılır. Her kim bir iyiliğin karşı, yani İbn Mesud diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki mim bir harftir diyemem. Bilakis elif bir harftir, lam bir sevap değil, ben yanlış söyledim, 10 sevap. Her bir harfi Tirmizi'nin şimdi siz o gece teravih idrak ettiğinizi düşünün. Onun için yani bu gecede başmanlar. Allahu Teala bu gecede şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedileceğini Sahih-i Müslim'in iman babının Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Sahih-i Müslim'in zikrinin 40. hadisinde de ben bir peygamber olmam hasebi ile rağmen ben günde en az yani 100 defa istiğfar çekiyorum buyuruyor. Onun için biz de bu gece bol bol tevbe istiğfar üzerine kayyum olmamız lazım. Yani değerli Müslümanlar, tevbe istiğfar Celaluhu yani o tevbelerimiz hasebi ile günahlarımızı af eder. Yani bütün geçmiş günahlarımızı bağışlar. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Bol bol tevbe istiğfar yapmamız lazım. Tabi tevbe ne demektir? Geçen mürşit dersinde de yani tevbe dersinde de biz bunu derin değinmiştik. Yani hakka dönüş demek. Hakkı unutan ya da ondan gafil olan bir kulun yani girdiği yanlış yolun farkına varıp yüzünü ve gönlünü Rabbine yöneltmesi ve el açıp ondan affını dilemesidir.
Yani böyle bir kulun bir pişmanlıkla yani için için yanması lazım. Gözlerinden sel gibi gözyaşlarının akması lazım. Yani ne diyoruz? Ardından af dilemek. Yani pişmanlık duymak için kalplerden taşan bu sefer o niyazlar. Sünan-ı İbn-i Mace'nin bir hadisinde muhakkak ki bu Ramazan ayı size ulaştı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hayırlı bir gece vardır ki o Kadir Gecesidir buyurmaktadır. Ve o geceden mahrum kalmayı ihya etmek lazım. Yani sana da bir gecedir. Onun için o geceyi de hiç yoktan yatmayalım. Sabaha kadar yatmasak ne olur ki yani? Ve güzel olur. Bu kışın ortasında da olsa, zemheri ayında da olsa o gece berrak, her şey Allah'ın secde eder. Şimdi bazen Aynalı Kavak Kasrı'nda çalışıyorum. Tabii yani asırlık ağaçlar tabii 2. Selim'in kasrı Haliç'te. Ben orada 6 sene çalıştım. Tabii Kadir Gecesi'nde tabii benim işim gücüm sabaha kadar kitap okumaktı. Bir ara bir çay içmek için bizim şey vardı, idare büro vardı. Aşağı indim. Subhanallah baktım, akıl erdiremedim. Yani o anda da şuurum, yani o atmosferde fark edemedim. Geri geldim, o hal gene devam ediyordu. Tabii yukarıda nöbet bekliyorduk. Sabah olduğu zaman aşağı indim. Subhanallah, çoğu ağaçlar kırılmış düşmüş. Ve arkadaşlar dediler ya bu ağaçları kim koparmış falan dedi. Benim jeton tın düştü. Dedim vallahi bu gece Kadir Gecesiydi. Biz bunun farkına varamadık. Yani Allah şahittir, o gün ben kendim bizzat şahit oldum. Yani o büyük dallar, koca koca dallar sen bilerek yere eğilmişti. Bazıları zayıf olduğu için kırılıp düşmüştü. Onun için yani değerli Müslümanlar, Kadir Gecesi'nde Allahu Teala Celle o gecede her şey Allah'ı tesbih eder. Allahu Teala Celle Celaluhu'yu secde ediyor. Kadir Gecesi'ni ihsan eder. Deyleminin Musnad-ı Firdevs'ta son 10 günü. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, yani sahabeler sormuşlar. Demişler ki bazıları da demiş ya Resulallah son 10 günün hangi günlerinde? Demiş tek gecelerinde. Yani çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemizin bir hadisinde diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam secde Secdedeyken yerler çamurdu. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da o gece Kadir gecesini tahakkuk edince diyor secde ettiği zaman alnı, yüzü, burnu olmuştu. Yani tabi peygamberin evi şimdiki evler gibi değil. Etrafı kapalı o kadar. Yani öyle şimdiki kasırlarda, villalarda, köşklerde kuş tüyü yine bir hadis-i şeriflerinde kim faziletine inanarak ve mükafatını saatle ihya ederse yine geçmiş günahları bağışlanır diyor. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki 100 defa Rabbiğfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Rabbiğfir tub aleyye ve tevbemi kabul buyur. İnneke entet tevvabur rahim. Çünkü sen tevbeleri çokça kabul eden ve çok. Biz de 10 defa diyelim. Rabbiğfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Rabbiğfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Rabbiğfirli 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 ve tub aleyye. Ebu Davud vitir babında, Tirmizi de davat babında 38. hadiste bunu rivayet ediyor. Yani hiç yoktan bir sünneti yerine getirmiş olduk elhamdülillah. Şimdi salatu selam getirmek de çok önemlidir. Çünkü salavat getirmeyi Allah Teala emretmiştir. Ayet, Ahzab surasının 56. ayet-i kerimesinde İnna Allah ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sadakallahu azim. Şüphesiz ve sellem üzerine çokça salatu selam getirirler. Yani çokça salavat ederler. Ey müminler, ey iman edenler çok çok salatu selam getirin. Sallu fi'le emirdir. Yani alim olanlar biliyor zaten. Yani tam bir teslimiyetle selam verin diyor Allahu Teala Ahzab surasında. Onun için Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Alimler bunu çok tavsiye etmişlerdir. Bismillah.
<clears throat> Affedersiniz, kusura bakmayın. Bugün Diyarbakır'daydım, işler çoktu. Bayağı bir koşuşturma yaptık. Böbreklerde de sıkıntı var. Su içmesek sıkıntı oluyor. Onun için bizi bağışlayın. <clears throat> Bir peygambere yaratan nasıl salat getiriyor? İmam-ı Nevevi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, yani Allahu Teala'nın salatı rahmetin nüzuluna sebebiyettir. Yani Allah'ın salatı o rahmetin vacibatı hususların salatı ise o rahmetin yeryüzüne nüzulunda insanlar için istiğfardır. Ve insanın, kulun kendi istiğfar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinin kendisine hak olması içindir. Yani her birinin salavata bu mübarek gecede çokça Allahu Teala'yı tesbih, zikretmek lazım. Yani mübarek gecelerde Rabbimiz 3. ayet-i kerimesinde وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً, kendi kendine yalvararak ve ürpererek sal, yani çok yüksek olmayan bir ses ile, yani alçak bir ses ile sabah akşam Rabbini tesbih et. وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Sakın ha etmemiz gerektiğini, ondan gafil olmamamız gerektiğini, Allahu Teala'yı çokça tesbih etmemizi bu ayet bize emrediyor. Bir de Muzzemmil surasının 8. ayet-i kerimesinde ve bütün varlığınla ona yönel. Yani şimdi sadece zikir yetmiyor. Tüm varlığımızla, benliğimizle Allahu Teala'ya yönelmemiz lazım. Hatta Ankebut surasının 45. ayet-i kerimesinde Utlu ma uhiye ileyke minel kitab. Kitaptan sana vahyedilenleri oku ya Muhammed. Ve akimis salah. Bütün hayasızlıklardan, fuhşiyatlıklardan, yani kötülüklerden men eder. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek ise elbette en büyük bir ibadettir. Tasnaun. Allahu Teala Celle Celaluhu yaptıklarınızı bilir. Şimdi değerli Müslümanlar, Allahu Teala peygamberine, daha doğrusu Allah Resulü, yani Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Allah'ı sevmenin alameti Allah Teala'yı zikretmeyi ve onu sevmektir diyor. İkinci cildinde bunu beyan ediyor. Tabi dedi ki tövbeyi istiğfar, kaza varsa kaza namazı, yoksa ve bir de alimler diyorlar ki sadaka, yani bu gecede sadaka vermek çok ehemmiyetli, çok faziletlidir.
Allahu Teala yolunda infakta bulunup sadaka vermenin çok yani tehlike ve belalardan onu muhafaza edeceğini, bir sadakanın 70 belayı def edeceğini hadis-i şerifleri mevcuttur. Yani buna ilaveten yani muhabbetullah'a nail eyleyeceğini unutulmamalıdır. Sen sadaka verirsin, seni tehlikelerden korur. Bir de kalbini gönlünü açar ki Allah'a yakın. Bu müstesna gecelerde sadaka vermek en güzel vesilelerdendir. Hatta Cenab-ı Hak Bakara surasında Bakara surasının 109 fi sabilillahi ve la tulqu bi eydikum ila tehluke. Allah yolunda infak edin. Etmezseniz kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın diyor. Demek ki sadaka ve ahsinu, bir de ihsanda bulununuz. İnnallaha yuhibbul muhsinin. And olsun ki başka hiçbir şeyi olmayan bir kişiye bile onun yarısını, yani yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinden kendinizi koruyunuz diyor. Yani güzel bir hoş söz söyleyiniz diyor. Çünkü başa kakılan sadakadansa hoş bir söz daha faziletlidir. <clears throat> Kadir Gecesi'nin alametleri arasında doğarken melekler gün doğuncaya kadar inip inip kalk. Bundan dolayı yani o inip kesiliyorsa hemen telefondan bağlanalım. Bir saniye. Keşke daha önce haber verseydiniz. Arkadaşlar gelen uyarı üzerine şeyde çok donma varmış. Hemen telefondan bağlantımızı yapalım.